Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle tost makinesinde sulu sulu köfte yapacağız. İlk olarak karıştırma kabıma 500 gram dana kıymamı aldım. Üzerine ise bir çay bardağı galeta unumu ekliyorum. Ekmek kırıntısı da olabilir. Bir yumurtamın tamamını ekliyorum. Yine üzerine büyükçe bir diş sarımsağım var. Sarımsağımı da diğer malzemelerin üzerine bir güzel rendeliyorum. Tamamını rendeleyeceğim. Kullandığı bu minik gereç de oldukça kullanışlı. Sizler de sarımsak kullandığınız yemeklerde rahatlıkla bu gereçle sarımsağınızı rendeleyebilirsiniz. Rendeleme işlemimizi tamamladığımıza göre üzerine bir çay kaşığı tuzumu ekledim. Bir çay kaşığı acı pul biberimi ekliyorum. Yine üzerine 1-2 çay kaşığı tepeleme kimyonumu ekledim. Kimyon köfteye çok güzel bir tat katıyor. Kokusu da çok güzel oluyor. Yine karabiberimi de köfteme ekliyorum. Şimdi ise köftemizi yoğurma vakti geldi. Köftemizin tüm malzemelerini bir güzel yoğuralım. Birkaç dakika boyunca yoğurma işlemimize devam edelim. Köftemi 10 dakika kadar dinlendirdim. Bir kaseye suyumu aldım. Çöp şişlerim yassı olacak, köftelerim üzerinden düşmesinler diye elimi parmak uçlarımı ıslatıyorum. Bir mandalina büyüklüğünde köfte hamurumu alıyorum ve ıslattığım ellerimle birlikte şişime köftemi yapıştırmaya başlıyorum. Etrafını hafif çeviriyorum. Şişimi hafif çeviriyorum ve parmak uçlarımı kullanarak, özellikle parmak uçlarımı kullanarak ve ellerimi de ıslatarak şişime köftemi takıyorum. Pişme sırasında da şişim yassı olduğu için kesinlikle düşme yaşamıyor. Evet, görüldüğü gibi birinci şişimizi hallettik. Yine aynı yöntemle son şişime köftemi taktım. 14 adet şişim oldu. Bu da 4 kişilik bir aileye fazlasıyla yetecektir. Şimdi pişirme zamanı. Tost makinemi kapaklarını tamamen açtım. Üçüncü ayarda, yani en son ayarı neyse ızgara ayarını ayarladım. Yağlı kağıtları üzerine seriyorum çünkü tost makinemin kirlenmesinden çok hoşlanmıyorum. Yağlı kağıdımın üzerine çatalıma taktığım bir yemek kaşığı tereyağım ile yağlı kağıdımın iki kanadını da yağlıyorum. Dışarıda balkonda olduğu için kağıdımda uçmaları görüyorsunuz. Tamamını şöyle hafifçe yağlamış olacağım. Şimdi ise hazırlamış olduğumuz köftelerimizi üzerine iki kanat olacak şekilde Birer birer üzerine yerleştirmeye başlıyoruz. Evet, 5.'yi yerleştirdim. Kalanını da diğer tarafa yerleştirebilirim. İftar vakti zaten çok fazla da yenmiyor. Bu yüzden 4 kişilik aileye hazırlamış olduğum köftenin tamamının yeteceğini düşünüyorum. Alttan cızırdamalar başladı. Evet, görüldüğü gibi kısa sürede, 5 dakikalık bir sürede pişeceğe benziyor. 1-2 dakikanın içinde bir yönü kızarmaya başladı. Kızaran yönünü terse çeviriyorum ve diğer yönünün kızarması için bekliyorum. Evet, bir tane daha kaldı. Onları da hemen çevirelim. Sadece 2 dakika oldu. 2 dakikada bir tarafında hafif pişmeleri görüyoruz. Köftelerimin her iki tarafını kızarttıktan sonra tek kanada alıyorum. Üzerine diğer yağlı kağıdı seriyorum. Bu da köftelerimizin sulu sulu pişmesini sağlayacaktır. Eğer hala kızarttığımız yerde sulanmalar var ise, evet, muhteşem bir şekilde sulu sulu pişiyor köftelerimiz. 3. ya da 4. dakikadayız. Harika bir şekilde köftelerimizi pişirdik.